Selamun aleyküm dostlar. Evet, yapraklar büyüdü, meyveler gelişti. Demek ki yaz geldi artık. Şimdi fındık var mı diyecek soracak olursak, bana göre fındık sanki yine e, geçen sene yok sezonuydu ama bu sene de şuradan aşağı bölgemde aşırı derecede fındık var. Şu bölge tarafında, buradan aşağı tarafta yine dalların küçük olduğu kesimde fındık yok. Diğer bahçeleri de geziyorum. Mesela bir ocağın içinde iki dalda var, üç dalda yok. Üç dalda var, bir dalda yok. Geçen sene işte hiç yoktu mesela kara fındık. Bak hala bak yeni doğuyor bak. Şimdi bak bu doğmuş. Şu yeni. Görüyor musun? Yani ilk haftasına kadar devam ediyor dedik ya. O yüzden. Yani baktığım aşırı derecede fındık var. Ama bazı ocaklara bakıyorsun, sürgünler çok güzel, dal çok güzel. Ama üzerinde hiç şey yok, fındık yok. Demek ki ya orada e, benim bahçemle alakalı diyeceğim. Başka bahçelere bakıyorum. O sorun başka bahçelerde de var. E, döllenmeyle alakalı, çeşitlerin, çeşitliliğin az olmasıyla alakalı diye düşünüyorum.